Bir varmış, bir yokmuş. Güzel bir köyde ailesiyle birlikte yaşayan Ali adında cesur bir çocuk varmış. Ali, macera dolu hikayeler okumayı çok severmiş ve bir gün kendisi de büyük bir maceraya atılmayı hayal edermiş. Bir sabah, Ali'nin büyük babası ona köyün yakınlarındaki gizemli orman hakkında bir hikaye anlatmış. O orman büyülüdür, demiş büyük babası. Kendini sadece cesaretle yaklaşanlara gösterir ve ormanın derinliklerinde en büyük sırrı saklayan altın bir taş vardır. Ali'nin gözleri kocaman olmuş. Altın taş mı? Diye heyecanla sormuş. O taşı bulabilir miyim? Büyük babası gülümsemiş. Ancak cesur ve iyiliksever biri başarabilir. Ali o anda kararını vermiş. O taşı bulacak ve gizemli ormanın sırrını çözecekmiş. O gün küçük sırt çantasını hazırlamış, içine biraz yiyecek ve suyunu koymuş ve yola çıkmış. Yürürken güneş gökyüzünde parlıyor, kuşlar şarkı söylüyormuş. Ali neşeyle ormana doğru ilerlemiş. Gizemli ormana geldiğinde orman gerçekten de büyük ve ürkütücü görünüyormuş. Ağaçlar çok yüksek ve dallar birbirine karışmış haldeymiş. Ancak Ali korkmamış. Ben cesurum, demiş kendi kendine ve içeriye adım atmış. Ormanın içinde ilerlerken garip sesler duymaya başlamış. Birden karşısına yaralı bir kuş çıkmış. Kuş kanadını çırpamıyormuş ve çok üzgün görünüyormuş. Ali hemen yere çömelmiş ve kuşa yardım etmek için çantasındaki bandajı çıkarıp onun kanadını sarmış. Kuş Ali'ye minnetle bakmış ve sonra uçabilmek için tekrar kanatlarını açmış. Ali gülümseyerek ona el sallamış. Biraz daha ilerledikten sonra karşısına bir köprü çıkmış ama köprü çok eskiymiş ve tahtaları kırıkmış. Köprüyü geçmeye cesaret edememiş ama orada sıkışıp kalmış bir sincap görmüş. Sincap köprünün karşısına geçmek istiyor ama korkuyormuş. Ali, sincaba yardım etmeye karar vermiş ve onu sırtına alarak dikkatle köprüyü geçmiş. Sincap karşı tarafa güvenle ulaşınca Ali'ye teşekkür eder gibi minik ellerini sallamış. Ali, ormanın daha da derinlerine gittikçe bir şey fark etmiş. Orman artık o kadar korkutucu görünmüyormuş. Ağaçlar daha yeşil, hava daha temizmiş. Her iyilik yaptığında orman daha da güzelleşiyormuş. Sonunda Ali büyük bir mağaranın önüne gelmiş. İçeriye girince mağaranın tam ortasında ışıl ışıl parlayan altın taşı görmüş. Taş o kadar parlakmış ki bütün mağarayı aydınlatıyormuş. Ali heyecanla taşın yanına gitmiş ama tam taşın üzerine elini koyduğunda taş konuşmaya başlamış. "Merhaba Ali," demiş altın taş yumuşak bir sesle. "Beni bulabilen çok az kişi var. Ama beni bulabilmek için sadece cesur olmak yetmez. Sen kuş ve sincaba yardım ederek iyilik yaptın. Bu yüzden beni bulmayı hak ettin."
Ali şaşkınlıkla taşın konuşmasını dinlemiş. "Ben sadece onlara yardım ettim, başka bir şey yapmadım," demiş. Taş gülümser gibi parlamış. "Gerçek cesaret sadece kendin için değil, başkaları için de bir şeyler yapmaktır. Bu yüzden ormanın sırrını çözdün." Ali altın taşı eline almış ve kalbi sevinçle dolmuş. O andan itibaren Ali'nin her adımıyla orman daha da aydınlanmış, tüm ağaçlar rengarenk çiçek açmış. Ali altın taşla birlikte eve dönerken büyük babası onu karşılamış. "Başardın Ali," demiş gülümseyerek. "Gerçek macera kalbinde iyilik taşıyanlar içindir." Ali o gece yatarken hem cesur hem de iyi olmanın ne kadar önemli olduğunu anlamış. Artık sadece masal kitaplarını okumuyor, kendi maceralarını yaşıyormuş.